beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Lisans Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa seksen dörte ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Lisans Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa seksen dört Hertz, Muhammed'in, Siyavı, Hazreti Hatice, Rama ile evliliği hakkında neler biliyoruz? Cevap, Peygamber A S S, nübüvvetten önce yirmi beş yaşındayken Hazreti Hatice R. Anha'nın teklifiyle evlenmeye karar vermiştir. Hazreti Hatice R. Anha dul ve çocuk sahibi, elli yaşlarında bir kadındır. Peygamber A S S, Hazreti Hatice R. Anha'nın da kervanlarına sahiplik ettiğinden bu ticari ilişki evliliğe giden yol olmuştur. Hazreti Hatice R. Anha ilk Müslüman kadın şahsiyet olarak Peygamber A S A da destek olmuştur. beşinci Sınıf Lisans Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa seksen dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.